Suriye'de altmış bir yıl süren Baas rejimi sona erdi. Ülkede yeni bir dönem başladı. Özgür ve demokratik Suriye için çalışmalar sürüyor. En kritik konu da yeni anayasa.
هناك حاجة ماسة إلى تغيير الدستور.
Anayasanın değişmesi çok gerekli ve önemli. Suriye'de hazırlanan son iki anayasa bir diktatör için hazırlanmıştır ve o diktatöre geniş yetkiler veriyor. Bu geniş alan yetkisi, yürütme ve yargı yetki alanlarını kısıtlıyor.
صلاحيات واسعة.
Cumhurbaşkanlığı kararıyla Anayasa Hazırlık Komisyonu kuruldu. Halkın haklarını güvence altına alacak yeni bir taslak hazırlanıyor. Komisyon üyesi Halep Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı İsmail El Halfen sürecin önemini vurguladı.
بالفعل سوريا بلد متنوع بطبيعته.
Anayasa taslağını hazırlamadaki ilk amacımız eşitliği sağlamaktır. Bütün Suriyeliler arasında eşitliği sağlamaktır. Amacımız azınlık ve dini farklılıklar olmaksızın bu anayasayı hazırlamaktır. Bizim için en önemli olan herkesin kendini Suriye vatandaşı olarak hissetmesidir. Bizim için Suriye vatandaşı olması en önemlisidir.
همنا الأول اليوم في الدستور.
Suriye'nin doğusunda terör örgütü P K K'nın uzantısı S D G'nin yasa dışı bir yönetim oluşturduğunu hatırlatan El Halfen, bunun Suriye'nin geleceğine zarar verdiğini belirtti.
نحن نعلم وللأسف
Suriye'nin doğusu şu anda Suriye otoritesinin dışında. Terör örgütü P K K destekli S D G'nin kontrolünde. Ancak biz tüm Suriyelileri temsil edecek bir anayasa hazırlıyoruz. Orada üç yüz bine yakın Kürdün kimliği dahi yok. Bu bölge Suriye Devleti'nin otoritesine girdikten sonra orada yaşayanlara Suriye kimlikleri verilecektir.
ثلاثمئة ألف كردي من الحسكة.
Yaklaşık elli madde olması beklenen anayasa taslağı tamamlandıktan sonra Cumhurbaşkanlığına sunulacak.